Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gün. Yine güneşli. Yine hava çok hoş. Ee, dedim ki güzelce videomu açayım. Biliyorsunuz ki videoyu açamama problemim olmuştu önceki günlerde. Çok şükür bugün güzelce açıyoruz videomuzu. Bugün ne var biliyor musun planımda? Balkon temizliği. Artık bu ertelediğim temizliği yapmam lazım. Güzelce camlarımı sileceğim. Yerleri süpürüp sileceğim. Bakın şuralar bile toz olmuş bayağı. Buraları sileceğiz. Ee, bu duvarların kusura bakmayın. Duvarlar maalesef ki Aras'cığım sağ olsun batırıyor ama çok da ben ellemek istemiyorum artık. Şimdi o taraftan şöyle hemen bu tarafa dönüyorum. Bu tarafta perdeleri çıkarttım. Perdeler temiz. Güzelce bunları sardım. Tekrar yerine takacağım sildikten sonra. Buralarda bayağı bir yine toz olmuş durumda. Şöyle göstermem gerekirse. Güzelce bir bugün balkon temizliği yapalım. Tertemiz olsun artık balkonumuz. Böyle sıradan e, balkon, mutfak, e, salon diye sırayla gideceğim artık. Bu hafta bundan sonraki videolarda artık temizlik göreceksiniz. Ama e, önce Aras'ın kahvaltısını hazırlamam lazım. Bir de önce bir mutfağı göstereyim. E, yani mutfak öyle bir nankör bir yer ki. Dün ben kendimi hiç iyi hissetmedim biliyorsunuz. Akşam videonun kapanışında da zaten bahsettim. O yüzden de e, buralar kaldı. Yani dün yediğimiz e, hamburgerlerin bulaşıkları şu an burada. Bunlar yıkanacak güzelce. Burada buz kalıpları yıkandı. Buz yapıyorum ben düzenli olarak. Buzluğa e, saklama kabına koyuyorum. Oradan kullanıyoruz. Böyle bunun içinden alması çünkü zor oluyor. Bunlar da yer kaplıyor. O yüzden bunları da güzelce boşalttım. Yıkadım, yerleştireceğim yerine. Böyle işte buralar anlayacağınız böyle dağınık. Evimizi gezelim. Bugün evimiz maalesef çok kötü durumda. Önce bir evimi toplarım. Şöyle bu kısımlarda çok dağınık, çok. Allah'tan ki salonun kapısı kapalı. Yoksa burası da dağılacak ama. Dün ben bu arada e, Aras okuldan aldıktan sonra BİM'e gittik. Aras'cığımla şöyle bir tane koli aldık. Çok e, evet anneciğim. Çok ağır bir şey taşıyacak gibi durmuyor. Bunun içine bu yüzden plastikleri koymaya karar verdim. Saklama kabı, plastik onları. E, onları da bakalım önümüzdeki hafta artık. Evet. Bu hafta bu temizlik işini bir halledeyim. Ondan sonra aslında bugün kışlıkları yapmayı planlıyordum. Aras'ın kışlıklarını, bizim kışlıklarımızı. Ama şöyle düşündüm. Oda oda gidersem eğer odalardaki fazlalıkları da en azından ayıklamış olurum. Bugün bakalım e, balkondan çıkacak mı bir şeyler. Aras'cığım dokunma lütfen. Giriyoruz içeri. Bye bye. Bye bye bye. Kapatıyorum kapıyı. Düt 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 düt.
<laughs> Banyoda durum böyle. Birazcık hem havlu değişecek, hem tuvalet temizlenecek, hem lavabo, hem süpürge falan. Bayağı işlerim çok ama işte e, havalar da güzelleşince insanın bir şey yapası gelmiyor. Bu kısımda da yine çamaşırlar, katlananlar, katlanacaklar, yıkanacaklar, içinde yine yıkanacaklar. Bugün inşallah bunları çalıştıracağım artık. Dün bayağı bir Aras'cığımla etkinlik yaptık. Babasıyla beraber üçümüz. Önce bunu, sonra şunları çıkartırım anneciğim. Şimdi yine Lego oynamak istiyor Aras. Kendisi oynuyor. Ben de birazcık evi toparlayayım. Bunları şeyden çıkarttı yine. Orada bakın. İstemiyor musun oynamak? Ama ka- kağıdını da koy içine. Bunları içine geri koyalım. Buralar böyle. Çamaşırlar var katlanacak. Onları katlamam lazım. Öyle işte. Bugün çok işim var ya. Evet. Burası da Aras'cığımın odası.
Orası bir oda anne.
Çok bir dağınıklık yok burada. Hemen toparlanır.
Anne, bir oda çok güzel anne.
Çok mu güzel odan? Seviyor musun odanı?
Evet, it's papa de ba, it's papa de, it's de anne, it's de anne, it's de ışıkta diyor anne.
Hmm. Hmm. Seninki gitmiyor mu?
E, bir de diyor anne.
Gider.
Kişi dedi de.
Hı hı.
Usta dedi de.
Hı hı.
Bato dedi de anne.
Şimdi şu çantamızı güzelce yerleştirelim. Bu çantayı bu arada e, internetten aldık biz. Trendyol'dan mı herhalde sipariş verdik. Ama detaylarını kendimiz hazırladık. Yani e, bir dakika. Yani aldığımızda bu çanta böyle değildi. İçerisinde biz kendimiz de eklemeler yaptık. Bu yüzden bayağı çeşitli ürün var. Bilmiyorum yani çok e, herkes ihtiyaç duyar mı, çok gerekli görür mü ama e, bence bir ihtiyaç, bir evde olması gereken bir şey. Eğer ilk yardımı da biliyorsanız, eşim biliyor bizde. Aslında ben onun bir güzel ilk yardım eğitimi alabilirim ya. Sonuçta küçük çocuğum var ve her an ihtiyaç duyabiliyoruz ilk yardıma. Şöyle. Aras'cığım güzel oynuyorken hemen benim işlerimi halletmem lazım. Çünkü bir daha çok vaktim yok. Bunları yapacak.
Aras okula gittikten sonra da çok fazla işlerle uğraşmak istemiyorum. Kendime de biraz vakit ayırmak istiyorum. O yüzden gidene kadar ne yaptım yaptım.
Çocuklar çocuklar tut diyor. Tut diyor. Ben de sıçar.
Yüzümü yıkayacağım. Şöyle şu kadar kaldı bu sabunumda.
Bir arabaya düşüyor anne.
Bunu bitireyim artık. Bu havlu, ayak havlusu yerleri ıslanmasın diye seriyoruz. Şimdilik burayla ilgili işim bitti. Şimdi hemen makinemizi çalıştıralım. Zaten bunlar çok kirli değil. Hep aynı program. Benim en sevdiğim program bu. otuz beş dakika kırk derece. Sıkması da dört yüz. Buraya hazırladım her şeyimi zaten. Deterjan bitti artık. Peros'un mavisinden memnun kalmadım. Şu. Pek sevmedim ben. O kolajen serum diyor ya. Biraz böyle vıcık vıcık bir hissi var. Bakın şöyle lap lap dökülüyor. Değişik bir deterjan.
Dede bitti anne.
Bitti anneciğim artık. Dedim yine bugün biraz buzluktan bir şeyler yapayım. Aras'a burada mısır haşlıyorum. Burada da e, pilav, aman pilav diyorum, sarma, e, dolma harcı yapıyorum. Normalde böyle yapmıyorum ben. E, suda bekletiyorum. O şekilde yapıyorum ama bugün vaktim yok. Yani bir an önce onu yapıp e, kenara koymam lazım. Şöyle göstereyim. Bütün malzemeleri koyuyorsunuz. İçine de biraz su. Pişti bu da zaten, altını kapatabilirim. Aras'cığıma hemen şurada bir yumurta pişiriyorum.
Hem buzluğu da biraz ferahlatayım dedim. Buraya da yaprak çıkarttım. Çünkü büyük ihtimalle pirinç çok gelecek. Buraya da içimi hazırlayacağım. İçimi dökeceğim.
Bitirdim.
Burada da dolmalar var. Orta kısmına da sarmaları yerleştireceğim.
Kendi bitirdi ödül.
Getirebildin, evet. Hadi makinedekileri boşaltalım. Şimdi Aras'a bir de tost istiyormuş. Tost yapacağım hemen. Bulaşıkları halledip halledip nasıl gene bulaşık oluyor ben anlamıyorum. Şimdi içim hazır. Yaprağım ve dolmalık biberlerim de hazır. Bunlar da biraz yumuşadılar. Hemen içlerini dolduracağım. Pişireceğim. Bir ön pişirme yapacağım. Sadece bir on beş yirmi dakikalık pişirmesini bırakacağım ki en azından e, akşam da sıcak sıcak yiyebilelim diye. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Aslında şu an e, çamaşırlar da beni bekliyor. Sepete koymuştu Aras ama e, bunu yapmam lazım. Yani bir an önce bu dolmalık biberler erir erimez pişmesi gerekiyor. Zaten kırışmazlar, bir şey olmaz yani yarım saatten. Bunun içine de böyle pişmiş harç hiç yapmadım. Bence güzel olmaz da mecburen yaptım yani. Çünkü eğer beklersem öğleden sonraya kalacak. E, öğleden sonra da sıkışık zaman oluyor. Bir sürü işim oluyor zaten evde halletmem gereken. Onları mı halledeceğim, bunu mu halledeceğim gibi oluyor. İçine ben domates sosu da koydum bu arada. Ama birazdan tekrardan üstlerine de koyacağım domates. Şimdi hızlıca ben bunu bir yapayım. Ondan sonra yine görüşürüz. Sarma dolmam hazır. Birazcık tuzluymuş yapraklar. Bekleyemediğim için maalesef. Olsun, sıkıntı yok. Tadına baktım, gayet güzel. Şimdi bunun üzerine güzelce domateslerini dizeceğim.
Pantolon çiğ, en pantolon çiğ çiğ çarptı.
Burada da mısırım haşlandı. Mısır da hazır. Sevmedin mi pantolonların hiçbirini? Yenileri görünce eskileri beğenmedin değil mi? Tamam. Şimdi evden çıktık. Gidiyoruz ama e, bayağı bir bulutlar var. Yağmur yağdı yağacak gibi.
Bizim o taraflar şu an çamaşır astım, korkuyorum yani. Yağarsa ne yaparım? Artık yapacak bir şey yok. Nasipte ne varsa o. O da burada mısır yiyor. Ben mısır haşlamıştım ya. Yemek istedi, ben de çıkarttım. Şimdi onu yiyor. Afiyet olsun Aras. Güzel mi? Aras'ı okula bıraktım. Saat iki buçuğa geldi bile. İki saattir hem evdeki biraz işlerimi hallediyorum, hem de biraz dinlendim. Duşuma girdim. Yani birazcık da kendime vakit ayırmak istedim. Şimdi sıra geldi temizliğe. Temizlik olarak şu anda sadece balkonu süpüreceğim, camlarını sileceğim, çamaşırlarımı toplarım. Bir de bu mutfaktaki camı, pencereyi bir sileceğim. Bulaşıkları hallederim, mutfağı toparlarım, bırakırım diye düşünüyorum. İnşallah yarın da mutfak dolaplarını şöyle bir misleyelim. Hem içleri de biraz boşaldığı için, rahatladığı için güzel rahat rahat silerim diye düşündüm. Hadi bakalım şimdi işlere başlıyorum. Sıra geldi artık aylardır ertelediğim şu camları silme kısmına. E, camlarımı güzelce sileceğim, demirlerini sileceğim. Sonra da burayı güzel bir süpürüp yerlerini e, temizlik havlularım var ya, silipi gibi, onlarla silmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Eğer Vileda'nın bu aktif fibre bezlerinden almadıysanız mutlaka deneyin. Tam tamına cam için yani. Hiç kurulama gerektirmiyor. Sadece e, iyice böyle sıkmanız lazım ve önden bir temizlemek gerekiyor. Ben bir ıslak bezle siliyorum. Arkasından da bununla kurulamış gibi oluyorum. Mis gibi camlar parlıyor resmen. Şimdi içlerini de sileyim. Evet, sanki hiç işim yokmuş gibi kendime kahve yaptım. Ama şükür burası temiz oldu ya. Kafam çok rahatladı. Şimdi artık mutfağıma geçeceğim. Önce bir şu kahvemi içeyim. Buraya da bu arada tekrardan e, pişmeye aldım. Arası okula bırakırken en son kapatmıştım altını. Ondan beridir pişmiyordu. Böyle kısık ateşte ağır ağır pişsin artık. Ben de hemen bir kahvemi içeyim. Ondan sonra da inşallah işlere devam edeceğim. Haydi bakalım bir mola vereyim bari. Boş boş kahve içilir mi? Tabii ki boş boş içmedim. Kahvemi biraz kenara koydum. Odaları toparladım. Bir yandan kahvemi yudumladım. Odalar şu anda tertemiz, derli toplu. E, dedim ki buraları videoya çekmem zaten. O yüzden buraları da süpürdüm bu arada ben. Yani e, çocuk odası, koridor, oturma odası. Her yeri süpürdüm şu an. Bir de aynı zamanda oturma odasında çamaşırları hallettim. Bütün hepsi şu an burada.
Ee, burada benimkiler, şurada eşiminkiler. Burada da ütülenecek e, tişörtleri var eşimin. Bunları da hemen yerleştirince artık camımı silebilirim. Ama Aras'ın okul saati geldi. Bakalım eşimle bir konuşayım. Ben mi alacağım, o mu alacak? Ona göre hemen bunları yerleştirip Aras'ı almaya gideceğim.
Maalesef videom çok uzun oldu. Bu yüzden mutfağın camından yerine süpürüp sildiğime kadar olan bütün videoyu artık yarın izleyebilirsiniz. Hem dolapları sildiğim hem de süpürüp sildiğim video yarın yayında olacak. Artık bundan sonraki süreçte de direkt yemek faslına geçiyoruz. İyi seyirler tekrardan.
Waffle'ımı gördünüz. Kızlar geldiler akşam. Beraber oturduk. Kahve, waffle, sohbet, muhabbet yaptık. Vallahi çok da güzel oldu. Çok iyi geldi. Arkadaşımızdan bir tanesi memleketine gidiyor. Kardeşinin nişanı var. Biraz e, memlekette kalacak. O yüzden böyle hep beraber toplu olarak görüşmek istiyorduk. Ben de davet etmiştim kızları. Sağ olsunlar geldiler. Hep beraber oturduk, vakit geçirdik. Onlar gittikten sonra hiçbir şey yapmadım. Şimdi ben de artık uyuyacağım. Bugün dolu dolu güzel bir video oldu bence. Hem balkonumuzu tertemiz yaptık, hem mutfağımızın camını sildik, yerlerini süpürüp sildik. İyi oldu. İnşallah yarınki videomda da konumuz mutfak dolapları, tezgah üstü, tezgah altı dolaplar, buzdolabı temizliği. Yani full olarak mutfaktaki düzen işleriyle ilgileneceğim. Hem orada da böyle kullandıklarımı kenara ayırıp kullanmadıklarımı ayıracağım. Onları da artık kolileyeceğim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.